Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir P U B G Mobile videosu ile yine beraberiz. Erangel'da Pochinki'deyiz. Yine çatışmaların hız kesmediği, durak durdurak bilmediği en güzel, en karışık, en curcunalı adreslerden birisi abi. Bizimle beraber atlayan grupları da zaten gördünüz. Hemen şurada bir M on altı mı gördüm? Sıkarmış, tamam. Güzel abi. Kompu da bulduk yanında. Ver abi ver. Bunlar da lazım olacak. Bir Uzi Vektör falan bulursak. Heh. Takılması çıldırtıyor beni bazen. M on altıyı da bulduk. Şöyle bir sağımı solumu kesmek istiyorum. Abi kimse yok. Yan, yan binaya geçeceğim hemen. Bu taraftan oynayacağım. Arkama atlayan bir kişiyi gördüm. Ses var. Şöyle kardeşim. Abi bu Scar'ın da skopsuz hali resmen adam çıldırtır. Şöyle binalar arasında ses yakın. Sağ tarafımda hemen. Gördüm abi. Şöyle biraz daha açığa çıkayım. Aynen öyle. Geri kaçamayacaksın kardeşim benim. Sağ taraftan tekli atışlar geliyor ama büyük ihtimalle o bot o tarafa doğru şimdilik bir yönelmeyeceğim. Ver abi, sis de lazım oluyor. Özellikle de One Man Squad maçlarında inanılmaz lazım oluyor pozisyon değiştirirken. Çünkü tek başına olduğunuz için rakibi darlayabilecek herhangi bir adam olmuyor. Yani tamamen tek başınızsanız, tek başınızasınız. Ve sesi duydum, gördüm, adam aşağı atladı. Yanlışlıkla atladı ama Ömer Van Damme. Bu Jean-Claude Van Damme'ın çakması herhalde. Gruplar vardı, anlamadım ben, nereye gitti bunlar? Ses var. Şöyle üst katta sol pencerede o arkadaşa. Lan gözükmüyor böyle. Heh. Aga aşağı atladı adam ya. Ulan. Şöyle bir tane de arkasına yok mu peki? Duvara çarptırıp ağzına düşürtmemiz. Aga yer mi değiştirdi? Body shot, body shot. Can az onun abi. Heal yaptırtmayacağım ona. Oğlum bir body shot daha. Vallahi bir şey değil mi? Skopsuz sıçıyorduk yalnız ha. Abi Scar da skop olmadan harbiden başa bela alırım dedim ama adam bayağı zorladı. Yok abi, bunun takım arkadaşlarının falan geleceği yok. Devam ediyoruz abi. School tarafına doğru gideceğim. Buradaki adamlar göstermedi kendini. Yani yapacak bir şey yok. Tek tek ev ev adam aramak istemiyorum. O yüzden School tarafında, Rozhok tarafında adam bulabileceğimi düşünüyorum. Ses. Aa vallahi çatışıyorlar. Vallahi çatışıyorlar. Şöyle bir yerlerini algılamaya çalışıyorum ama büyük ihtimal önümdeki binadalar. Aynen de öyle. Geliyorum oğlum, geliyorum. Üstünüze üstünüze geliyorum. Aha, atladı aşağıya.
Ha, eve girdi tekrar. Şöyle bir yanına kadar sokulayım ben senin de. Şuradan bir bomba aşağı kattaydı o. Lan üste mi çıktı? Hah. Aldık abi İzzet'i. Şöyle yerimizi vermeden, info vermeden düşürelim. Sol tarafta adamların ayak sesini duydum çünkü. Hani aha, sağ tarafta da ses var. Pencerede. Aha çok ince. Valla iki body shot attım. Yere yattı, geliyorum oğlum. Aga be. Azizcim. Ha diğeri de karşıda aşağı atladı. Kendinize çok iyi bakın be. Asker inzibat. Ama işaret fişeği. Abi Sukun tarafına gitmeden önce şu işaret fişeğini şu evde basmayı düşünüyorum. Hani neden bu evde soracak olursanız çevresi daha boş, daha güvenli. Tek başıma olduğum için hani en azından bir bana pushlarken daha rahat müdahale edebilirim diye bu evde basacağım. Ondan sonra tabii ki rakiplerimizin üstüne rushlayacağız. Oğlum orada da mı işaret fişeği var? İki tane. Yalnız tank düşüyor ya abi. Drop düşmüyor. Niye öyle bir şey yaptı onlar? Ulan vallahi B M M iki yüz kırk dokuz. Abi net net tamam. Şu M iki yüz kırk dokuzu da çekiyorum. Şurada dört tane mermimiz kaldı. Aynen alacağım. Ee, susturucuyu almayacağım. Şurada avcı kamuflajını alacağım. Abi orada iki tane tank düşüyor ya. Adamlar manyak. Abi reloadumu yapıp o tarafa doğru yöneleceğim. Ya iki tank <laughs> çağırdıklarına göre en az iki kişiler. Lan ağaçlar falan pek gözükmüyor. Şöyle sağlı oynayacağım. Maltepe'de orada bir araç var. Abi oraya da bir büyük ihtimal bastılar. Tank aşağı doğru iniyor. Oğlum ne oluyor? Orada kaç kişiler? Orada bir kişiyi gördüm. Tamam, tank sürüp aşağı indi. Yukarıda iki kişiler. Şöyle şu arkadaşa bir deneyelim. Aga arka tarafım dolu. Oğlum backstep yiyeceğim. Önce buraya müdahale etmem lazım ya. Lan orada en az üç kişi vardı. Burada kaç kişi var? Adamı gördüm. bir iki kişi. Diğeri ağacın arkasında. Şöyle koşarken koşanla bir body shot.
Biri daha var. Ona da bir body shot. Ulan headshot yedim. Adam taşın orada gördüm. Abi şurada kit basmam lazım. Onlar birilerine daha sıkıyorlar. O sıkıntı. Abi bomba deniyor. Şöyle sollu pozisyon değiştireceğim. Tam ağacın arkasında kaldığımı falan düşündü herhalde. Yakında. Aynen bir knock abi. Biri de koşuyor bu tarafa doğru. Biri daha knock. Oğlum ne oluyor? Bir araba daha geçti. Araba sağa doğru uzaklaştı. Tamam. Bu taraf oynamadı o. Burada düşürdüğüm iki kişinin bir takım arkadaşı daha var. Önce onu oynamam lazım. Arkadan sıkıyor. Abi çıldıracağım. Sağda adam var. Önümde adam var. Arkada adam var. Lan yine arada kaldım ya. Ya. Abi biri knock, biri daha gelecek. Beni fark etmedim o. Tam Mehmet Ali'yi de aldık. Abi kit basmam lazım. Ya çıldıracağım. En sevmediğim şeyleri yaptırıyorlar bana ama. Abi sağ taraftan birinin görüş açısındayım. İki kişiyi buradan nokladım. Bir kişi daha olması lazım. Aa vallahi bu da dok. Oğlum dördüncünüz nerede? Vallahi dört kişiler. Hadi çıksın, nerede? Aracın orada değil. Şu arkadaşı alacağım. Aa lan dur. İşte bu kadar be. Abi bunları aldım da bunlar üç kişiydi. Aynen yedi kilim vardı, on oldular. Yani Mehmet Ali'yi az önce düşürdüm. Geri nasıl kalkıp? Acaba şeyleri mi farklıydı? İsim sonrası sayıları mı farklıydı? Ona dikkat edemedim yani. Şu an sağ taraftan sıkın, sıkan birileri olduğu için pozisyon önceliğine daha bir şey verdim, dikkat verdim. Allah kas güç vallahi güzel oldu. Abi araca binip gitmem lazım. Devam edelim. on üç kişi kaldı, on kilimiz var. Alana doğru yolumuzu alalım. Abi bayağı aksiyonlu böyle. Aa, tank soldan gidiyor. Ben de sağlı oynayacağım. Lan ay. Direğini ya. Hiç yola bakmadım. Tepeye bakıyordum diğer tank nerede diye. Diğer tank da tepede durdu. Sağda bir buggy var. Durdu buggy. Ben durmayacağım. Tamam, çünkü konum avantajı onda. Tepenin altında. Şöyle sağlı oynayacağım o buggy'ye. Aa bindi buggy'ye. Aga tek başına ama.
Nasıl araba var solda da. Oğlum niye biriyle ben tek başıma kalamıyorum ya? Aa, bunlar da en az iki kişi. Vallahi çıldıracağım ya. Aa, buggy durdu. Tam buggy evlerde durdu. Ulan hep arada kalacağım, böyle birine sıkacağım. Arada kalıyorum ya da hani sıksam arada kalacağım. Bak şimdi kardeşim dur orada. Dur orada bir resmini çekeceğim. Durursun orada. Aynen de öyle kardeşim benim. Aynen de öyle. Abi karşımda sekiz kişi kaldı. Ya inşallah hepsi bana denk gelir. Buradan alana doğru oynayacağım. Hani o tanklılar vardı. Bir de arkada benim gibi üstü açık bir araçla gezen bir grup daha vardı. Onları bulmam lazım. Ha, ses var. Kar doksan sekiz sesi bu önümde. Şöyle sağlı oynayacağım. Önüm açık. Abi önümde kimse yok gibi. Aşağı evler karışık. Abi Arap birisi orada Türk kardeşimizi düşürdü. Ha, buggy mi o? Sağ taraf sisli. Aşağıda adamı gördüm duvar dibinde de şurada buggy var. Yakınımda adam var mı onu bilmiyorum. Yok gibi. Önce şunu bir alalım. Dur orada. Bir body shot. Kaçıyor. Aynen de öyle koşanı. Şu araba hallettik. Şimdi sol tarafta sisin içinde adamlar var. Aynen tanklılar burada. Oğlum tanklar burada ama o arkadan giden üstü açık araca hani sıkmamıştım ya. Büyük ihtimal bunlar onlar. Onlar da aynı evde. Aynı takımlar. Biri açıkta. Lan nasıl body shot o ya? Abi. Lan bildiğin kaskına sıktım. Nasıl body shot ya? Bir araba geldi eve. Abi sağlı oynamam lazım. Eğer karşıya falan geçmeye çalışırlarsa sıkıntılı duruma düşmeyelim. En azından müdahale edebilecek bir pozisyonda kalayım da onları karşıya geçirtmeyeyim. Joker alana düştü. Lan on iki koyuyorsun zaten düş ya. Kendi adınızı koyamıyorsunuz şu isimlere var ya. Ne Joker ne bitmek bilmeyen sevdanızmış be. Aha, lootlamaya mı gidiyor? Vallahi lootlamaya gidiyor. Cyblack kardeşim. Almam lazım seni. Kusura bakma lan oğlum, ne oluyor? Arkadan sıkıyorlar. Şöyle body shot.
Birini aldım abi. Abi diğerine de müdahale etmem lazım. Hayır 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 hayır, müdahale etmem lazım. Heal yapamam şu an. Bana yaklaşıyor. Bir body shot. Güzel abi, onu da aldım. Şu konumumu değiştirmem lazım. Takım arkadaşları var burada. Oğlum. İki kişiyi nokladım ama biraz sıkıntılı durumda kaldım. Bu suda basacağım. Yani devamı da olabilir. Ama o bir kişi aşağıdaydı. Arabayla geldi. Bunlar üç kişi. Bir body shot. Aynen bunlar üç kişi abi. Ağacın orada. Lan ye işte. Aynen abi. on altı. Ne oldu lan? Arkada öbürü de mi öldü? Aga be. İstemeden sprey transfer yaptım. Güzel. Birebir kaldık. Büyük ihtimal o da aşağıdaki evin oradaki arabayla son gelen adamdı. Aga ne M iki yüz kırk dokuz kullanıyorum be. Vallahi var ya, şov yaptım resmen. Aga nasıl bir pusucuya denk geldiysek. Yani on dakikadır hiçbir pencereden bir görüş vermiyor. Adam bildiğin geçmiş abi bir evin köşesine, odasının, odanın köşesine pusmuş böyle ya, pusmuş adam bildiğin. Eminim bak, buna eminim ya. Ya da bir yerde böyle yılanlıyor. Hiçbir şekilde bir hareket falan vermiyor abi. Ya tek tek gireceğim şimdi. Eve bakacağım. Oda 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 adam arayacağım. Yok abi, arkamda şu sağ tarafımda da olabilir ama yok abi. Aha. Aga be. Ne yapıyor bak. Lan. Buradayım lan, buradayım Fenerbahçe. on yedi kill iki bin dört yüz yetmiş altı hasarla gerçekten çok güzel bir oyun çıkarttık. Arada kaldığım pozisyonlar oldu. Hani benim arada bıraktığım, çatışırken, e, arkadaşları avladığım pozisyonlar oldu. Güzel bir mücadeleydi. Şuradan istatistiklere bir bakalım. Abi A V M ile sekiz yüz hasar vermişim. yüzde yüz isabet, dört leş, on bir atışta yüzde yüz isabet. Gerçekten yani bence güzel bir oyun oynadık. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.